Bu tür insanlar kolay kolay iş, istikrarlı bir işle devam ettiremez. Evet, çalışıyor bir müddet ama o kadar meşgul oluyor ki o kumar bağımlılığıyla işine de kendini veremediği zaman işten atılmak zorunda kalıyor. Yani %80, altını çiziyorum, %80 bu insanlar işten atılıyor diye. Çünkü verim düşüyor. İşteki verim düştüğü zaman seni çalıştıran adam senin karşına gözünü hayra değil. Bu da insanları köleleştirmenin başka bir yöntemi. Zaten biz bağımlılığı ele alırken modern kölelizm diyoruz. İnsanları köleleştirmek için birilerine kullanmış olduğu maşalardır bağımlılıklar. Huzursuzluk her yerde. İnsanın içine düştü mü o huzursuzluk aileye düşüyor, topluma düşüyor ve her tarafa bu huzursuzluk maalesef düşüyor aziz kardeşlerim. Rabbimiz bakın ne diyor? Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam toplumun zararına olan, insanın zararına olan her şeyi yasaklar. Bu genel bir kural. 5 tane ana hak ve hürriyeti korumaktır. İnanç hürriyeti, yaşam hürriyeti, mal hürriyeti, nesil hürriyeti ve akıl hürriyeti. Kendinize yazık etmeyin. Dünyanızı da mahvediyorsunuz, ahiretinizi de mahvediyorsunuz. Hadi desen ki bari dünyayı iyi yaşıyorlar, o da yok. Stres, ruhsal depresyon, psikolojik sıkıntılar başınızı hiçbir zaman bırakmaz. Size dünyayı rahat ettirmez bu bela. Çünkü Allah ona pislik demiş, şeytan işi pislik. Şeytan işi pislikte mutluluk olmaz, huzur olmaz. Onun için yol yakınken şu kumar belasından vazgeç. Çocuklarına sahip çık, yuvana sahip çık, ailene sahip çık, evine barkına sahip çık. Kendine faydalı, ailene faydalı, topluma faydalı bir birey ol. Dünyanı inşa et, ahiretinde de kurtuluşa er. Biz toplumsal yaralara başta anlattığım gibi bir dert ettik. Bu dert bizi buralara kadar götürdü. Gidebildiği kadar da inşallah gideceğiz. Ve bu toplumsal yaraları toplum duymasa da, toplum kulağını tıkasa da biz bağırmaya ve bu meseleleri insanlara haykırmaya devam edeceğiz. Çünkü hepimizi ilgilendiriyor.